Hayatım, her şey hazır mı? Hazır hayatım. Peki çocuk nerede? Çocuk arabanın içinde. Bakayım. Evet. Her neyse, arabayı kim sürecek? Ben sürecek değilim ya, sen süreceksin. Of of. Neden hep ben sürüyorum? Neyse. Hayatım dikkat et geri geri giderken. Tamam. Tamam, burası olur. Ya ne yapıyorsun hayatım? Her neyse artık eşyaları yerleştirelim diyorum. Tamam hayatım, neden öyle diyorsun? Yerleştirecek olan kişi sensin ya. Oh, şunu da kurdum mu? Hiçbir hırsız gelemeyecek. Hayatım, işte bitti. Bakayım. Cidden çok güzel. Ya bu hanım da sürekli bana iş yaptırıyor. Bir şey mi dedin canım? Yok ya, ne güzel temiz hava dedim. Ne kadar da güzel dedim. Ne güzel bir kamp yapacağız işte hala hala. Evet. Her neyse, sen çocuğu getir, ben burada yatacağım. Tamam. Geldik kızım. Vay be, kamp alanı güzelmiş. Beğendim. Ben uzaklara gidiyorum. Gel buraya. Oh, ikisi de gitti. Ama çocuk gitti. Hayatım, gelin buraya. Anne, babam beni kovalıyor. Ben bir şey yapmadım. Sadece kovaladığı için kaçtım. Biliyorum kızım zaten. O şimdi bir tane yalan uydurur. Ah, demek buradaydın küçük kafacan. İyi. Hayatım, çocuğu niye kovalıyorsun? Hayatım, ben kovalamadım. Cidden. Ya o he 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 böyle derler zaten. Her neyse. Havada bayağı kararmaya başladı. En iyisi artık yatalım. Tamam. Akşam oldu. Hadi o zaman herkes yataklara girsin bence. Tamam. Ben nerede?
Oy, bence şu kamerayı da düzelteyim. Sonra biri geldi mi hanım kızacak. Gece gece de bu iş yapılmaz ki. Her neyse ben yapayım. Tamam. Sonunda geldim. Bence artık yatsam iyi olur. Artık hiç kimse